Altın bu senenin en fazla konuşulan ve sorulan enstrümanı oldu diyebilirim aslında.
Evet.
Hareketlilik yeniden artmış durumda. Burada hangi unsurları takip ediyoruz?
Yani bir kere o değer kazanımını bize getiren şeyler nelerdi diye bakarsak, birincisi gümrük vergileri konusu. Amerika'nın uygulamaya koyduğu gümrük vergilerinin yarattığı rahatsızlığın insanları, yatırımcıları daha çok güvenli liman arayışına yöneltmesi en önemli nedendi. İkinci neden doların değer kaybı. Dolar üzerinde oluşan baskının da tabii ki doğal olarak altın üzerindeki yukarı yönlü tepkiyi tetiklemesi beraberinde geldi. Dolayısıyla bu ikisi aslında 3500 dolarlara doğru bir hareketi de tetikleyen ana unsurlar olarak çalıştı. Fakat hem son dönemde geride bıraktığımız haftalarda Trump yönetiminden gelen ılımlı açıklamalar, gümrük vergileri konusunda işte anlaşma yaklaşıyor, bazı ülkelerle görüşüyoruz, yakın zamanda anlaşma imzalayacağız diye ifade ettiği sözler ve diğer ülkelerden de aslında buna pozitif cevapların gelmesi güvenli liman ihtiyacının o kadar yüksek olmadığını piyasaya gösterdi. Bu geri çekilmenin birinci nedeniydi. Ve bu açıklamalarla birlikte aynı zamanda doların da son dönemdeki değer kaybının ardından denge bulmaya başladığını, yukarı yönlü tepkiler vermeye başladığını gördük parite karşısında. Dolar endeksinin güç kazandığını gördük. Bu ikisi zaten birleşince ons altında o sert yükseliş yerini biraz daha düzeltmeye bıraktı ve 3200 dolar seviyesine kadar geriledik. Ama bugün itibariyle yeniden bir değerlendirme yaptığımızda şimdi Trump yönetimine bakıyoruz, Trump'ın açıklamalarına bakıyoruz. Yeniden vergilere daha fazla vurgu yapan açıklamalar söz konusu. Yeniden yeni vergilerin geleceğini açıklayan bir yönetim söz konusu. Dolayısıyla böyle olunca da yeniden güvenli liman arayışı ön plana çıkmaya başladı ve bugün itibariyle yine işte 3400 dolar seviyelerine doğru bir kez daha yönelen bir ons altın görüyoruz. Burada tabii ki belirleyici olacak nokta gelecek açıklamalar. Bir anlaşma olacak mı olmayacak mı? Yani Mayıs ayında bizim yakından takip etmemiz gereken en önemli konu başlığı belki de bu. Trump yönetimiyle Amerika ile diğer ülkeler arasında bir ticaret anlaşması olacak mı olmayacak mı?